Selamünaleyküm arkadaşlar. Cihans77 77 İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size göstermek istediğim püskülle firkete veya çengelli iğne kullanmadan nasıl yaptığımı anlatmaya çalışacağım. Ben ilk zamanlar püsküllerimi çengelli iğne ile yapıyordum genelde. Ama çengelli iğne ya da firkete esneyen bir şey olduğu için kayma ya da bozulma oluyordu. Çengelli iğneden de çıktığı zamanlar oluyordu. Yani buna nasıl pratik bir çözüm bulurum diye uğraştım. Bir iki defa parmağımla sardım. Baktım orantısı güzel tutuyor. O yüzden ben elimle sarmaya başladım. Size şöyle örnek olması için birkaç tane sardım. Hem kalın hem ince boyutunu. Ben genelde şu boyutu havlularda kullanıyorum. Biraz daha uzun yapıyorum. Şu boyutunu da çoğunlukla çemberlerde kullanıyor arkadaşlar. Şimdi ben bunu 30'la sardım. Yani 30 tur atarak döndüm. Kalınlığı böyle oldu. Hem açık renkte hem koyu renkte göstermek istedim. Bunu da 20 ile sardım. Şöyle ince o, daha ince oldu. Yani zevkinize kalmış 30, 40, 40'a kadar çıkıyor birçok arkadaş. Çemberlerde özellikle. Şu koyu renk olduğu için biraz daha tok duruyor. Bunda daha net anlarsınız. Bunu 30 defa sardım. Şunu da 20 defa sardım. Şöyle yakın göstereyim. Şu 30, şu 20 kere sarılmış. Dediğim gibi ben bu püsküllerimi boncuğun içinden geçireceğim için çok katlı saramıyorum. Boncuğun içine geçirmesi çok zor oluyor. Ama şunu hiçbir şeye geçirmeyecekseniz eğer, yani direkt tülbente ya da havlunuza takacaksanız bu kalınlık ideal bence. Bir de ben şöyle ipimi biraz uzun tutuyorum. Aynı ipimle dikmek istiyorum renk farklılıkları olmaması adına. Şimdi ben şöyle çekeyim püsküllerimi. İpimi alıyorum arkadaşlar. Önce büyük boyunu göstermek istiyorum. Şöyle büyük boyu sarmak için parmağıma sabitliyorum. Ve başlıyorum sarmaya. 1, 2 attım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve 20 yapıyorum. Bir miktar şöyle kamera açısından çıkmamak adına iğne ipimi topluyorum.
Şöyle kesiyorum ipimi. İğnemi geçiriyorum. Ve şöyle hafif elimi çevirerek batırmamak adına şu boşluktan geçiriyorum. Şöyle ilk düğümümü atıyorum. Sağlamlaştırmak için bir düğüm daha atıyorum. Şimdi püskülümü sıkıştırdım böyle. Parmağımdan çıkartıyorum arkadaşlar. Şöyle yan çeviriyorum. Tekrar şu üst ipimden düzeltiyorum. Potluğunu almak için. Şöyle iki parmağımın arasında sıkıştırıyorum. Şimdi püskülümü toplamak için bir düğümümü atıyorum. Tekrar alttan, yani üstten iki düğüm atıyorum. Bazen alttan dönerek bir düğüm atıyorum. Sonra üstten dönerek iki düğüm atıyorum. Ve son düğümümü atıp sıkılaştırıyorum. İyice çıkmaması için. Şöyle düzeltiyorum arkadaşlar elimle. Şimdi iğnemi ipimin altından ters çevirip, pardon, alttan bir düğüm atıyorum. Şunu sorabilirsiniz, bazen alttan düğüm atıyorsunuz, bazen üstten, niye diye. Ben düğümlerimin sıkı olmasını istediğim için iki farklı teknikte yapıyorum ki kalıp gibi sağlam otursun, düğümlerimde çözülme olmasın. Yani makineye giren şeyler oldukları için bunlar yıpranma, zedelenme ihtimalleri çok. Daha önce de bahsetmiştim. Şimdi püskülümüzü elde ettik arkadaşlar. Çok pratik. Hemen hiçbir firkete, çengelli iğne bir şey aramadan, bir şeye ihtiyacınız olmadan çok kolay yapabiliyorum ben bunu. Sizinle de paylaşmak istedim. Şöyle kestikten sonra ipimi, bu uçlarını da makasımla düzeltiyorum. Tek boya getiriyorum. Sonra çakmağımla yakıyorum.
Şöyle hazır kesili olan püskülümden göstereyim ben size çakmakla yakmayı da. Arkadaşlar çok fazla yakmayın çakmakla çünkü uçları çok pütürlenirse bu sefer örtülerinizde özellikle takılma yapabilir. Sadece şöyle çakmağımızı hafif uçlarını tütsülemek adına sadece gezdirelim. Bu yeterli olacaktır. Havlularda çok takılma ihtimali olmaz ama bu yakmalar çemberlerimizin iplerini çektirebilir. Onlara zarar verebilir. Yani çok küçük bir gezdirsek çakmakla yeterli olacak. Şimdi ben onu 20 kat sardım. Bir de 30 katla sarıp göstermek istiyorum ama onu da baş parmağımda saracağım. Bu da örtü için ideal bir boyut. Yani parmaklarınızı kullanarak çok güzel püskül yapabilirsiniz. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 3, 26, 27, 28, 29 ve 30. Tekrar ipimi kesiyorum. İğneme geçirdikten sonra şu ayarı yaptık. 30 aldıktan sonra artık eliniz ne şekilde rahat ederse oradan ilmeğinizi, yani iğnenizi şöyle geçirip, ama muhakkak üstte bir ipimiz kalacak. Şu fazlalık doladığımız ipimiz altta olursa düğümümüz sık olmaz, üste gelmesi gerekiyor. İğne oyası tekniğindeki gibi aynı. Şöyle sıkılaştırıyorum. İplerinizi çekmekten korkmayın arkadaşlar. Çekin, çekebildiğiniz kadar. Çünkü işimizin sağlam olması için sıkı düğümler atmak gerekiyor. Şöyle ipimi elim parmağımdan çıkartıyorum. Tek düğüm sağlam olmaz. O yüzden muhakkak alttan veya üstten eliniz hangi dolama stiline alışkınsa bir düğüm daha atın muhakkak. Tek düğüm sağlam olmuyor çünkü ipleri sıkılaştırmak adına. Şöyle ipimin fazlalığını gene toplattırıyorum. Şöyle iyi ayarlayayım. Şöyle iki parmağımın arasına sıkılaştırıyorum arkadaşlar.
Şöyle bir düğümümü attım. 1, 2, bu sefer üstten doladım. Tekrar alttan doladım. Ve püskülümüz hazır. Şöyle elimle son düzeltmelerini yapıyorum. İpimi tekrar dediğim gibi iğnemi ipimin altından geçiriyorum. Bir düğüm sıkılaştırıyorum. İkinci düğümle de sabitliyorum. Şöyle gördüğünüz gibi tekrar fazlalıklarımı ortadan ipimi kesiyorum. Küçük boyutları püsküllerin daha sevimli gözüküyor. Ama havlularda biraz daha tok durmasını isterseniz bir tık büyütebilirsiniz. Hani iki parmağınızla da sarabilirsiniz. Özetle şu baş parmağınızla da sarabilirsiniz. Ya çok pratik. Hiçbir şey kullanmanıza gerek yok. Hemen tıkır tıkır. Bir de çemberlere çok gittiği için püskül sürekli yapmak gerekiyor. 100 tane gittiği de oluyor. 150 gittiği de oluyor. O yüzden hemen böyle çok hızlandıracak işinizi herhangi bir şey kullanmamak. Çengelli iğne veya firkete. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Püf noktası olsun diye. Kanalıma abone olur ve videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kolay gelsin.